2017 Mayıs'ta ben Nihat ve bugün sizlerle kısa bir duyuru yapacağız. Biraz üzgünüz. Caner, bahsedebilir misin?
Arkadaşlar biz kanala bir hafta ara veriyoruz.
Evet.
Neden derseniz maddi durumlardan arkadaşlar. Hem hastayız. Ben hastanelerde kalıyorum. Testim var yani hastayım. Nihat da öyle. Yani o yüzden bir hafta videolar sıcak arkadaşlar. Bunun için hepinizden çok özür diliyorum.
Aksacak. Evet. Özür diliyoruz.
Yani sen bir şey söyleyeceğim mi?
Arkadaşlar şimdi normalde video normal sıklıkla her gün geliyordu. Bazı gün atamadık tabii evdeki bazı sesli kişilerden dolayı. O da baskın falan oldu. İşte biz dedik işte hem biraz hastalandık böyle başım yani hastayız şu anda. Ve sonra işte maddi durumdan işte karıştı. Son kanalla ilgili birkaç kötü şeyler oldu. O yüzden biz de bir hafta böyle bir kafamızı rahatlayacağız, böyle bir hafta dinleneceğiz. Sonra bir hafta geçtikten sonra tam sıklıkla devam edeceğiz.
Aynen arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu videoyu hemen atayım. Siz de bunu görün. Özür dileriz tekrardan. Bir hafta sonra iki kafadarlar siz de geri dönüyor. Arkadaşlar bu için tekrar özür diliyoruz. Hoşçakalın arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Aynen, görüşmek üzere. Bay bay.